Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta silah moduyla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu videoyu çekmek için World of Tanks'ı telefondan sildim. Evet, telefondan sildim. Ama şu an kesinlikle siz zıplama tuşu veya kontrol etme joystick'i görmüyorsunuz. Göremezsiniz. Çünkü bu bir bilgisayar. Aslında size şaka yaptım, bu bir telefon. Ama ben şu an klavye fareden oynuyorum. Ama çok kasıyor. Bu videoyu çekebilmek için dediğim gibi World of Tanks'ı sildim. Ve oyunun en kötü silahını elime aldım şu anda. Yani P250. P250 hiç güzel değil. Sağ tık ateş ediyor. Telefonda bak böyle. Şöyle. Basılı tutup sıkıyorsunuz. Yani ne alaka? Ne alaka? Ne alakası var? Ha, bunda böyle. Sağ tık tek tuşla. Şimdi sen de tek tuşla zıkkım indirebilirsin. Böyle de nişan alıyor. Headshot. At. Atı bile iki vuruşta indirdi lan. Oğlum bu zombiyi iki vuruşta, üç vuruşta indiriyor. Atı nasıl iki vuruşta indiriyor? Neyse. Evet. Oyuna ilk ağaç kırarak başlayacağız. Çünkü yani bu şeylerin, bu silahlar yapılmıyor. Ondan aldım yani silahı. Silahlar yapamıyorsunuz. Kötü ya, tamam. Hadi neden silah yapamıyorsun? Oyunun yapımcısı, modun yapımcısı şu an yürüyor. Şu an koşuyor. Aa, ben bak böyle şu an CTRL ile koşuyorum. Ama CTRL ile zıplanmıyor. Çift W yapıp koşunca zıplayabiliyormuşuz. Yeni öğrendim. Shift W ile koşulduğunu biliyordum. Kullanmıyordum sadece. Bugünkü amacımız zıkkım. Hiçbir şey değil. Oyunda özel şeyler var. Özel malzemeler, bloklar falan. Vallahi benim bir silah standı yapmam lazım. Çünkü bu silahı başka hiçbir şekilde taşıyamam. Tavuk! Bing. Dört tane. Ne? Koyun gel buraya. Sen tavuk koyun kızartması yapalım. Yani şu an bunun çok vurduğuna bakmayın. Bu zombiler aşırı az vuruyor. Koyunun canı az.
Ha bir de lavda tavuğumuz var. Bunu yiyince götümüzden alev çıkıyor. Bir de çanta modumuz var. Short videolarımda gösterdiğim. Bak böyle böyle böyle. Geliyorsun. Headshot. Bir kafadan mı vurdum bilmiyorum ama çok iyi. Kan efekti de var. Bak böyle görünüyor silah. Silah böyle görünüyor. Ha bak mermileri de bunlar. Mermiler iki boyutlu. Bir silah iki boyutlu o kadar. Bu nasıl bir koşma şekli ya? Kollar neden öyle sallanıyor? Oo, bakayım. Ha bir de bunun sniper'ı falan var. AVM var. Yani alışveriş merkezi. Dönenen. Alışveriş merkezindeki zıkkımlara yardım kampanyası. Şak. Çat değil. No, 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 no. Chicken jockey. Tavuk jockey. Acilen benim inek bulmam lazım. Çanta yapacağım çünkü. Evet. Kafadan değil, kıçtan. Arkadan okuttum ya. Danana. Kullanmıyorum ya. Tavuk, chicken jockey. Öyle. At jockey. Atı bir de kıçından vurdu lan. İşte dedim işte. Öldüm ya, orada ben kafasından sıktım yani. Normalde bu şekilde öldüm. Aha bebek at. Deriye ihtiyacım var. O yüzden seni öldüreceğim. Bebek mi lan bu cidden? He. Çıkıyor mu lan? Deneyeceğim. Çat çat. Çat. Durur musun lütfen? <laughs> Oh, görmeden sıktım. Silah yere atınca mı sen mermiyi değiştirdin? Ne? Oyunda çok garip. Oyunu götünden. İnek. İnek elime düştün. Kıçından. Tam da kıçından öldürüyor bir mükemmel bir şekilde. Bu derilerin 8 tanesiyle çok güzel çanta yapabiliyoruz. Ama silah yapamıyoruz. <laughs> Nah ya. Baktım ben silah falan yapılmıyor. Hiç demir, barut falan. Netherite nugget var oğlum oyunda. Havaya sıktım. Ya ben neden bu sürekli silah atıyorum? Zaten animasyonlar çok güzel.
İnek. İnek nugget. Neden bu kadar titriyor lan? Vuramadım. Yakınlaşıp vuracağım. Lan niye vuramıyorum? Öl öl. Öl inek. Ya o kadar uzaktan vuruyorum ki etkisi azaldı silahın. Bing. Silahın etkisini azaltıyorum artık. Şuradan tavuğu vuracağım. Chicken jockey. Lan domuzu vurdum. Kesinlikle almıyorum. XP'sini verebilirsin ama. Tabii XP güzel. XP'yi alırım. Tavuk jockey. Koyun jockey. Koyun jockey ne o? Minecraft filmini katleden adam. Burada bir yerde öldürmüştüm ben ineği. Aha inek. İnek eti. Sığır eti diye okunuyor. Abi ne alaka sığır eti? Ha, bir de bu mermi bitiyor yani. Yaratıcıya geçince öyle sınırsız yok. O mermi olacak. Şimdi benim kaç derim var? 4. Çantaları böyle boyuyorsunuz. <clears throat> Oyulmuş bal kabağı, kağıt ve TNT ile pumpkin bomb yapabiliyoruz. Yani saatli bomba. Ama değişmiyor hiçbir şey. Tamam. Bu kaplumbağa sırt pulu. Ha, bundan mı yapılıyor? Anladım. Ya bakırdan kim yapmak ister? Ne? Bacık bacık. <laughs> Bacık bacık. Şüpheli. Bak 8x sniper. Ama bu şeyle neydi onun adı? Madenin adı radium. Radium garip bir maden. Oyunun madeni galiba. Oyunun kendi madeni. Zaten bir nevi oyunun adı da bu. Evet. Yeni başarım aldık. Umarım zombiler arkamız. O neydi lan? Az önce orada çim yoktu, gördüm. Abi çok kötü. Abi çok sert tuşlar. Olması gerektiğinden aşırı sert. Açlıktan mı? Yo. 2 saattir koşuyorum hiç acıkmadım ha. Bak tavuk şuradaydı. Ben şuraya ateş ettim. O ne? İnek mi o? İnek değilmiş. Koyunmuş.
Bir şurada, bir şurada. Vallahi gördüğüm koyunu öldürüyorum lazım. Yani zorunluluk işi. Bir günümüzü sadece et toplayarak geçireceğiz. Zaten klasik gün. Klasik gün. Ya iskeletim ben zırhını... Kardeşim o ne zırhı? Aa, mermi bitti. Abi o ne ya? O ne? Yeminle o ne? Ulan Enderman da var. Kim vuruyor lan? Aha. Zıkkım zombisi. Ölmüyor abi işte, ölmüyor. Lan iki zombi oldu. Oha! Tek atmıyor bu arada yani. Kafayı vurdun diye mi, zombi diye mi? Ya sen olma, sen olma. Sen benim canın çok. Oo, altın gözlük, altın bot çıktı. Tamam. Fıtı fıtı yapak. Gel lan, gel gel gel. Patlama sakın. Patlarsan opşim yok olur. Silahın 27 şarjörü kaldı sadece. Barut zaten bir zıkkıma yarıyor mu? Yok, barut yarıyor. Barut yarıyor. Zaten mermiyi baruttan yapıyoruz. Tamam, bir tane mermi kaldı. Hemen şunu değiştirelim. Bak. Toplam şeyi 12 ama ben şu an 13 doldurdum. Fizik silah kurallarını boz ücretsiz APK. Zombiler beni ısıramayacaksınız. Evet bak. Kim sıkıyor lan? Ha, zombiymiş. Ok. Ok lazım olur mu? Olmaz. Alayım ama. Mermi biter. Lan mermi bitti. Yuh. O. Lan full altın setli zombi mi olur? O hangi dünya? Paralel evrenden gelmiş hocam bu arkadaş. Lan ölmüyor. Normal insan hızında koşsa zaten tofaşa dönerim ben. Ulan senin menzilin kaç metre? Silah bu arada iyi ha. Yüklemenizi öneririm. %0 isabet oranı var. Lan. Lan. Aa, şimdi saldırdı. Amcık. Amcık şimdi saldırmaya başladı. Anlık örümceğin mallık. Ok attılar. Et et et.
Lan koş. Neden koşmuyorsun? Mal. Full mü şu an benim canım? Yok. Şuradan ye. Mermi var. Sık sık sık. Örümceğin menzili çok fazla. Yani örümcek normal mobla... Lan. Ha, arkadaş olmak istiyor. Ya. Sonradan geliyor bir de kör. İp toplayayım lazım o. Evet, bugünümüz böyle geçecek maalesef. Lan zombi nerede? Bak geliyor. Kaçıyor. Ölmüyor. Ölmüyor. Ya ben işte bu yüzden P250'yi sevmiyorum. Ya P250'nin mermisini. Galiba ucu şeyi böyle. Kör uçlu mermi kullanıyor bu. Düşünsene bak. Silaha ok takıyorsun, ok sıkıyor. Ok atıyor ama silah yani. Yay mı düştü? Yay düştü sanki. Yay düştü evet. Ne yapayım? Yayı ne yapayım oğlum ben? Sanki ok kullanıyorum da. Heh, hemen. Oğlum Creeper çok hızlı geliyor. Neden? Neden Creeper hızlı? Ha. Domuz mantarı. Oğlum ölmüyor senin. Şey bunda. Bunda şey var. Mermiye bağışıklık. Bağışıklılık kazanmış mermiye. Hayır. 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 Koş. Koş. Çabuk koş. Gebereceksin. Gelmiyor değil mi? Mermisi tam mı bunun? Ya yeminle tüküreceğim böyle işin ya. Bir de düşsem. Çık şuraya çık. Çık şuraya çabuk. 3 tane kalsın. Ebesinin ami. Ağzına tüküreyim boşak senin.
Mojang senin yapacağın modu. Mojang yapmadı. Mojang senin yapacağın mobların. Mojang'ı sövüyorum bölüm 1. Geberdik. Ulan şimdi o silahları ben nasıl bulacağım? Ulan bir dur dur. Öküz oğlu. Öküz oğlu git. Git spam atmak hiç iyi bir fikir değil. Artık kıçıma uh yemekten bıktım ya. Vallahi tüm itemleri tekrardan toplamak lazım da. P250'yi ben alacağım abi. Zaten silah yapılmıyor. Neden ben envanteri koruyu açmadım ki? Benim mallık. Ben nerede öldüm? Şuralarda bir yer. Enderman. <laughs> 31 patlatan en... Ya. <laughs> Tamam düş düş. Lütfen çıkma oradan. Orada olamaz. Spam atacağız. Spam'a başlıyoruz beyler. Atmak. At. Vurdu. Koş koş koş. Al şunu. Oğlum benim silahlar nerede? Burada neden XP var? Ben burada bir şey mi öldürdüm? Hayır. Mojang senin yapacağın bebek zombinin. Mojang senin amcık ya. Amcık. Amcık yeminle Mojang. Geliyor. Chicken Jockey. Tavuk Jockey. Oyun niye kasıyor? Artık zıplayarak gideceğim yani. Fazlaca efor sarf edeceğim. Ulan o katta ha, güzel boostladın da. Benim eşyalarım nerede? Bulamayacağım herkesin. Hala peşimde mi o zıkkım zombisi? Ulan bak hep senin yüzünden ha. Geber lan, geber lan, geber lan, geber geber. Geber Allah'ın belası, ben öleceğim, ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hocam sen yapacağın iskeletin de, şeyinin de. Tamam mı? <laughs> Ya şu an yünden bir şey istiyorum. Yünden bir kule. Uzun, dikit. Dikit ne oğlum? Aha buldum, buldum, buldum. Bir zıkkım geliyor mu? Tamam. Götümde herhangi bir zıkkım yok. Abi umarım eşyalar oradadır. Ben nerede öldüm? Tam burada öldüm, evet. Oh, her şey duruyor. Mermiler duruyor. Tamam. Şey de duruyor. Tamam. Silah. Silah nerede? Silah silah. Silah ver. Öncelik silah. Öncelik silah kardeşim. <clears throat> Tamam. <clears throat> Şimdi gebereceğim kesin.
O yüzden şurada yiyeceğim. Tamam. Buraya çıktım yanacağım değil mi? Evet. Ya domuz eti. Yemek istemiyorum. Tamam, söndü. Evet, chicken şeyimiz gitti. Lavda tavuğumuz gitti. Extra cut. Extra yani. Şu an benim nasıl bir oyun deneyimi yaptığımı kimse bilemeyecek. Çünkü çok cehennemde bir şekilde yapıyorum bunu. Ya yeminle klavye, mouse, telefona bağlayıp Minecraft oynamak hangi delinin aklı? Tabii ki de benim. Şunu ver. Ha, zaten son olmuş. Verdim. Verdim. Şimdi çabuk benim zırhım yapmam lazım. Ha. Oh, zırhım. Şöyle zırhımız hazır. Şuraya çabuk koy. Tamam. Şimdi ben şu anda bot yapabilirim ama bot yapmak istemiyorum. Neden? Bak bunları yapabiliyoruz ama bunlar da şimdi bunları yapmak da imkansız. Yani Netherite'den istiyor da Eagle olmadan biz bunu nasıl yapacağız? Bu ne? Bullet powder ne? Ya alayım bakayım ne olacak şimdi? Bunu bununla birleştirince gücüm artıyor bunun. Ya da bununla silahı mı birleştiriyor? Çünkü tam bakmadım her şeye. Bununla silahı birleştirince güç mü artıyor? Yok, artmıyor. Ya ben bunu ne yapacağım? Ben bunu ne yapacağım? Burada bunu tekrar birleştirip barut yapabiliyoruz bu arada. Fermente örümcek gözü mü? Bu nasıl örümcek gözü lan? İğrenç gözüküyor. Şimdi bu zıkkın bu arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Yok. Bu ne? Bana bir şey vuruyor. Tamam. Ulan. Şimdi şükret. Yanımda silah var. Creeper bir git. Bir git. Senin yüzünden ölüyorum.
Hayatta kalma başarılı. Şimdi istediğim zıkkım şeklinde. Ya şimdi de okçu mu? Nerede? Sıkıntı yok. Ne? Trident mi? Yuh. Abart kanka, abart. Trident atıyor. Ya sen beni hangi zıkkımda gördün? Lan köylü zombi ne alaka? Şeyim de yok. Silah da elimde değil. Ama yine öldüm ya. Emin'in ami. Gerçekten artık. Git git. Ulan bu ne, bu ne? Koş koş. Ne yapıyorsun? Mal. Şurada silah. Silah şurada. Aldım, silah aldım. Tamam, sıkıntı yok. Silah aldım. Ne kadar koşacağım böyle ben? Tamam, silah aldım. Oh. Al silah ver. Silah ver. Bugün ölmek yok. Bugün ölmek yok. Nereden sıkıyorsun cehennem oğlu? Koş koş koş. Run dön. Dön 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 dön. Tam buradan sıkabilir. Allah sizin sülalen. Sülaleyle geliyorlar. Ne yapacağım? Sık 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 sık. Evet, mermimiz bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Takılma lütfen arkama. Arkama takılmadın, güzel. Seni de... Hay böyle merminin ağzına tüküreyim, tamam mı? Ben neden P250 aldım ki? Doğduğum gibi öldüm ben. Efendim burada birisi doğduğu gibi öldü, ne yapmalıyız? Koku ben gidiyorum. Ya! Jumpscare yedim ya. Allah'ım ya. Gördün mü? Uyu lütfen uyu. Senin canına tüküreyim. Cenevan. Cenevan gel gel. Gel Cenevan. IQ'suz. IQ'suz mu? Artık uyuyabiliriz. Az önce gözümün önünde Creeper oldu. Ya artık geberip gidin lütfen. Sen nasıl hala buradasın? Umarım siz vurmuyorsunuzdur şu an.
Ne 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 ne. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne ne ne. Ne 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 ne. Tamam gidin. Öleceğim zaten açlıktan sizin yüzünüzden. Bıktım da. Benim o... Ya. Ya. Ama yani. Harbiden ya artık. Ya sen niye nasıl buldun? Hocam burada bir Kadıköy var. Yeminle en sonunda şuradan nah çekeceğim. Al ok. Kaç okum var lan benim? 6. Tamam iyi. Koyun Şükret seni sever. Kıçından değil başka bir yerinden öldüreceğim. Ben hemen nişan alayım. Abi AK-47 alayım mı lan? AK-47. Hayır lan. Dur lan ben kaşınıyorum lan. Gelin lan. Gel. Hoy. Gel. <laughs> Ez çevresi. Ping. Şunu şöyle yap. Buraya kendime yünden bir bölge yapacağım. Yünden ama. İşte gerçek oyuncu. <laughs> İlk gün evi değil de yünden ev. Ay ne diyor oğlum. Yünden ev mi yapılır bir kere? Yünden zıkkım bile yapılmaz. Evet yünüm bitti. Ne bekliyordum? <laughs> Zıkkım bekliyordum. Artık diz şunlar. Sonra zıkkım map'ine geçeceğiz. Tamam bu şekilde buradan çıkabiliriz. Güzel. Çıkabiliriz. Bir yer yapalım. Mesela şuradan zıplayalım oraya. Zıplanıyor mu? Tuşlar çok geç. Dur bir saniye. Böyle gelirken şöyle yok. Bir tık öne alalım. Buradan. Atlanıyor mu? Atlanmıyor. Şuradan. Artık buradan yapacağız.
Çıkışımız belli, girişimiz belli. Bundan sonra artık çıkayım ya. Çünkü başım ağrıdı artık. Sonra şimdi başka bir şey, başka bir video atalım belki. Evet, geldik burada. Şöyle ben bir hatta şey de yapalım. Sandık yapabiliyor muyum şu an sandık? Tam da sandık yapacak. Para. Para diyor. Ya yatağı niye kırdın? Yünü de kırma. Çanta yapmadım. Çanta yapacak şeyim yok. Devrem yok. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki Minecraft videosunda görüşürüz ve bye bye. Mojang senin iskeletine tüküreyim.